Evet gençler, artık biliyorsunuz ki hayatımızda yeni bir durum gerçekleşti ve biz okuldan uzak kalmak zorunda kaldık ama biz sizlerin okuldan uzak kalmasını istemiyoruz ve bu nedenden dolayı biraz olsun bir şeyler anlatmaya çalıştık burada Üstek Koleji olarak. Elimizden geldiği, dilimizin döndüğünce. Şimdi en son matematik dersinde gördüğümüz konu hatırladığım kadarıyla açılar konusuydu. Açılar konusunda şöyle bir hatırlatmak gerekirse önce dik açıyı öğrenmiştik, dar açıyı öğrendik, geniş açı, tam açı, doğru açı, tümler, bütünler, bunların hepsini unutmamamız gerekiyor. Bunların üstüne açılar konusundan sonraki gelen konumuz ise üçgenin alanı ve birazdan da paralel kenarın alanından bahsedeceğiz. Üçgenin alanını 4. 5. sınıfta da görmüştünüz. Üçgenin alanı kısacası bir üçgenin alanı bir kenarı ve bu kenara ait yüksekliğinin çarpımının yarısıdır. Şurada tahtada örnek vermek gerekirse A, B, C üçgeninin alanı tabanı BC kenarıdır. Yüksekliğim AD kenarıdır. Ve bu ikisinin çarpımının yarısı bana alanı vermektedir. Şimdi bunlara istinaden şöyle birkaç örnek yapacak olur isek. Burada ABC üçgenimiz verilmiş ve bu üçgenimin tabanı 12 birim, yüksekliği 10 birim olduğuna göre bu üçgenin alanı kaç santimetre karedir diye soru gelmiş. Hemen verilenleri yerli yerine yazmak gerekirse üçgenimin tabanı 12 santimetre, yüksekliğim 10 santimetre, 2'ye böldüğümde hemen bakıyorum galiba şurada bir 12 2'ye bölündüğünde galiba 6 kere. 6 ile de 10'u çarparsam benim sonucum ne çıkacaktır? 60 santimetre kare sonucuna ulaşırım. Şimdi böyle bir örnekten başladıktan sonra yan tarafa tahtanın ortasına geçip örneğine baktığımızda bu kez bir tane dik üçgen vermiştik burada, alanı bulmuştuk. Burada ise dik olmayan bir tane rastgele bir üçgen verdik. Burada üçgenimizin yine alanı istenmiş. Burada bakıyorum ben hemen LM kenarı, yani şurası 15 cm verilmiş. Yüksekliği olacak KS kenarı 6 cm olarak verilmiş. Yine ne istenmiş benden? Üçgenimin alanı istenmiş. Hemen verilenleri yerli yerine yazmak gerekirse benim LM kenarım 15 cm, KS kenarım 6 cm bölü 2'den sonuca ulaşıyorum. 15 ile 6'nın çarpımı 90'dır. 90'ı da 2'ye böldüğümde benim alanım 45 santimetre kare çıkacaktır. Bu tarafa geldiğimizde her defasında bize kenarlarını verip alanını istemeyecek. Bazen alanını verecek, bir kenarını verecek, diğer kenarının ne olduğu istenecektir. Burada dikkat edilmesi gereken husus aynıdır. Ben yine formülde yerine yazmam gerekiyor. Bir üçgenin alanı, hemen kalemimizi bakalım. Evet, yazmıyor.
PRS üçgeninin alanı eşittir. Hemen tabanım RS, yüksekliğim PR bölü 2 olması gerekiyor. Hemen bir bakalım. Sanki bu üçgenimizin alanını 100 olarak vermiş. 100 eşittir. RS kenarına x dersem x ve PR kenarı da 20 bölü 2 olacaktır. Sanki 20 diye bir sayı varmış. 2'ye bölündüğünde 20 10 olur mu? 10 ile neyi çarparsam 100 eder sorusunun cevabını bulmaya çalışıyoruz. Peki hemen 10 ile neyi çarparsam 100 yapar sorusunun cevabı galiba benim hesabıma göre 10 santimetre olması gerekiyor. Şimdi burada biz üçgenin alanının nasıl bulunduğunu öğrenmeye çalıştık. Ve üçgenin alanı burada bitmiş bulunmaktadır. Birazdan paralel kenarın alanını anlatmaya başlıyoruz.